Yorumlarınıza ikinci video ile devam sevgili dostlar. Arada Afet bir hatırlatma yaptı. Keşke onu da söyleseydin diye, aramızda çok konuştuğumuz bir şeydir. E, Dedi ki aile olumsuz sonucu aldığı zaman e, ilk anda bir şok olur. Ondan sonrasında her şey normale döner. Gerçekten öyledir. Pek çoğunuz e, olumsuz bir şey olursa ya da e, olumlu olumsuz olup olmadığı belli değil. Sınavdan çıktığınızda ailenizin e, çok farklı tavırlar e, içinde olduğunu görecek, şaşıracaksınız. İçinizden keşke sınav sırasında, çalışma esnasında da böyle davransalardı diyeceksiniz ama orada da benim daha önce ilgili videolarımı izleyin. Orada net anlayacaksınız aileleri. Şimdi sırada Y K S nikli arkadaşın yorumu var. Yapmam gereken çok az şey kaldı. Az biraz daha sabredip çabalasam çok güzel olacak. Bunu biliyorum ama yapacak gücü kendimde bulamıyorum. Sürekli erteleniyor. Şimdi sürekli erteleniyor diye edilgen çatı kullanmışsın Y K S ama erteleyen sensin. Şimdi çok net sevgili dostum, yapman gereken şey oturup son sıralama anını, o sıralamayı gördüğün anı düşünerek kendini bir an önce toplamak. Eğer e, yapmam gereken çok az şey kaldı diyorsan, ki bu önemli bir şey, e, ne yapman gerektiğini de biliyorsun anlamına gelir. E, bir an önce harekete geçmen lazım. Böyle erteleniyor. Erteleyen sensin, başkası değil. E, çok basit olan o şeyi yap, sandalyene otur bir an önce. Ve aklında hep şu olsun, e, kendinizi suçlamayın derim ama böyle durumlarda da biraz zorlamam lazım sizi. Bunu size başkasının söylemesi lazım. Anne baba değil, kendiniz de değil. Başkası söyleyince ikna oluyorsunuz. Sevgili Y K S, sıralamanı gördüğün anı düşün ve bir an önce toparlan. Orada diyelim on bin hedefliyorsan yapabilecek durumdasın ama sen otuz binde bırakmışsın. Yani koşup koşup en sonunda durmak gibi bir şey. Toparlarsın. Bu sözleri de duydum benden, bence toparlarsın. Mete, Mete'ye de beş like gelmiş. Y K S'ye dört like vardı. Demek ki benzer durumlar hakikaten yaşayan arkadaşlar var. Mete diyor ki hocam aşırı yorgunluk var. Bir iki gün çalışıp ondan sonra geri yoruluyorum. Çok normal. Bu kafa yorgunluğu elbette. Vücut yorgunluğu değil. Şunu öneririm. Bir gün hiçbir şey yapmayacağım de. Güzel zevk aldığın şeylerle uğraş bir gün. Ondan sonra ama bir gün sadece. Bir dört ay önce olsaydı şöyle derdim. üç ya da dört günü kendine ayır. Sınavı hiç düşünmeden iyice bir dinlen derdim ama bu aralar bir günden fazla ciddi riskli olur.
Bir kafanı sağalt, sonra harekete geçersin ama hepimiz yorgunuz. Bunun farkındasınız. Ee, yaşıyorsunuz. Çok az bir şey kaldı. Sınavın bittiği anı düşünün. Dünya tamamen farklılaşacak. Az önce Y K S'ye de e, yanıt verirken dedim ya, ailelerinizin tavrı farklılaşacak. Dünya farklılaşacak çünkü. Benim hemen Deniz'le Doğaç'la sınavdan çıkış anları e, gözümün önüne geldi. Deniz mezuna kalmıştı. Çıktı. E, çok rahat paylaşacağım bunu sizinle. E, Buca'da hangi okulda orası? E, kampüs gibi bir, birkaç okulun olduğu yer vardı. İşte Buca Fen, Fen, Buca Anadolu, Buca İmam Hatip, birkaç okulun olduğu yer. Çıktı, gözlerinin içine bakıyorum. O bilir başına gelecekler, ne olup bittiğini. Ee, ne oldu diye sordum. Artık doktor bir oğlunuz var dedi. Ne yaptım ben biliyor musunuz? Hiç insanlara falan e, umursamadan gözlerimden yaşlar döküldü. İşte bitti. Bitti. O anı düşünün arkadaşlar. O anı düşünün. O anı yaşamak için itin kendinizi ileri doğru. Bir, bir hareket daha, bir hamle daha. Bu, bu kadar. on ay önce bunları söylemek benim için gerçekten zordu. Dengeden söz edecektim, dinlenmeden söz edecektim ama son bir ay. Azıcık daha itiverseniz ne olur? Çok zor değil ki. yirmi gün elinden geleni yapmak mı? yirmi güne bir üç yüz altmış beş daha ekleyip üç yüz seksen beş gün elinden geleni yapmak mı? Kritik noktadaki arkadaşlar için söylüyorum. Hepinizin durumu birbirinden farklı. Kimi hedefim bu yıl olmaz diyor. Ona mezuna kalmanın büyük sorun olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Ama bu tür kritik yerde olan arkadaşlar için çok ciddi hata olur. Kritik yerde olan arkadaşlar lütfen dikkat edin. Enes, hocam istediğim, hayalini kurduğum yeri kazanamayacağımı hissediyorum. Çok hisli olmaz. Gerçekten haklıysam da canın sağ olsun Enes. Yani bu sene olmaz, seneye olur işte, onu diyorum. Hayalini kurduğun yer. Hayalini kuruyorsan eninde sonunda olur. Eninde sonunda olur. Bunun farkına var. Şu an bana bunu yazdığını düşün. Seneye kalırsan. Eylül, Ekim gibi düşün mesela. Eğer hayalini kurduğun yeri kazanamayacağını düşünüyorsan çok sona geldiğinde önümüzdeki yıla bırakacaksın büyük olasılıkla. Yorumundan öyle anlaşılıyor ama ben tabii sadece yorumlarınıza göre davranıyorum. Hissediyorum, ortada bir sözcük. Bu sadece his olabilir. Emin misin? Eminsen bile ilk videoda söylemiştim ya, Seneye iyi bir puanla kalmak var, iyi bir sıralamayla kalmak var. Yani yüz binle seneye kalmak var, otuz binle seneye kalmak var. Elbette Bekir Hoca'nın videolarında görüyoruz. bin iki yüzden ilk yirmi bine çekmiş. Bu da yapılabilir ama bunu beyin olarak sağlamak hakikaten çok zordur. Yani mesele beyindir zaten. Ben öyle çok kenar ayrıntılara inanmam. Eğer sen kabul etmişsen, beyin onu tamam diyorsa işte bir milyondan yirmi bine de çeken var demek ki. Konulara çalıştım diyor Ceren. Testimi çözüyorum ama sınavda yapamayacağıma şimdiden eminim. Ha, buna ön yargı derler işte. Ya geçen seneden daha kötü geçerse diye korkuyorum. İki kişi likelamış. He, iki kişi daha var benzer şeyler yaşayan ya da Ceren'i anladıklarını söylüyorlar. Bu ön yargı Ceren. Sen ara ara yorum yapıyorsun. Görüyorum yorumlarını. Fotoğrafından da gözüm aşina. Konulara çalıştım, testimi çözüyorum ama sınavda yapamayacağıma şimdiden eminim. Emin olmaz böyle bir durumda. Testini çözüyorsun, yapman gerekeni yapmışsın. Geçen seneden daha kötü geçerse. Bu da herhalde mezun olmanın kaygısı. Ceren'in başka bir şey olamaz bu. Ee, yapmışsan geçen yılla farkını net görüyorsundur. Büyük ihtimalle geçen yıl çok yüklenmedin. Bu yıl iyi yüklendin. Ee, beyin hep olumsuzluğa da sevk eder insanı. Öyle bir durumun içindesin. Bence yapacaksın da. Şöyle seni tanıdığım kadarıyla değerlendiriyorum yorumlarından. Geçen seneden daha kötü falan da geçmez. Mezuna kalıp bir önceki notunun altına düşen çok azdır zaten. Arkadaşlar o zannettiğiniz kadar çok değil. Bunu unutma Ceren, bir an önce harekete geç. Ayperi, Ayperi daha önce de söylemişti. O da tanıdığım öğrencilerden. Bir bakacağım. Evet. Hmm. Hocam tekrar mezuna kalacağım gibi gözüküyor. Eğer olursa ki yüksek ihtimal cidden daha zor olacak benim için ama hedefim beni diri tutuyor. Heh, bu güzel. Fakat bu düşünce yapabileceklerimin yarısını anca yapmama neden oluyor. Bunlar korkut, bak psikoloji, beyin etkiliyor işte, söylemeye çalıştığım bu. Yapamayacağını düşündüğü için performansı yarı yarıya düşüyor. Diyorum ya, bütün beyni ders çalışmak için değil, yapamayacağımla yarı yarıya dolduruyorsun Ayper'i. Bunlar korkutmuyor ama söylediklerim hakkında birkaç cümle söylemeniz benim için bu sene minimum zamanda maksimum faydayı görebilmeye yardımcı olur diye düşünüyorum.
Ahmet e, hedefini de çok merak ettim demiş. Alper de demiş ki bölüm olarak hukuk veya psikoloji. E, ama ben genel olarak ilerisi için e, yapmak istediklerimi diyor. E, Ayper'i hakikaten ciddi önyargılı ifadeler bunlar. Yani e, niye kalsın ki son bir ay, matematik netini bilmiyorum. Matematik, yani hukuka girmek artık eskisi kadar büyük problem değil ki kuzum. Niye öyle geliyor size? Hukuk fakültesi çok azken kırk kırk beş soru vardı o zaman. İşte otuz sekiz, otuz sekiz, otuz beş gibi netleri yakalamak lazım. Şimdi yirmi matematiği yakalayınca, edebiyat, coğrafya yerindeyse, Türkçe yerindeyse zor da değil. Niye böyle düşünüyorsunuz bilmiyorum. Kuzum bir an önce, bir an önce kendini toparla. Bence olur. İlerisi için, ilerisi için yapacaklarımı <coughs> düşünüyorum. Orada kaygılıyım asıl deyince bunu şimdiden bilemezsiniz. Yani ben edebiyata gittim. Dördüncü sınıfta öğretmen olacağımı fark ettim. Okulu uzattım ama iş ortamında çok ilgim olduğu için, çok severek yaptığım için çok uç noktalara ulaşma şansımız oldu, şansım oldu. Bilemezsin onu o günlerden. Çocukluk düşüm öyküydü. Öyküyü ancak kırk iki kırk üç yaşında, belki biraz daha geç öykücülüğe başlayabildim. Bilemezsin ki ne olup biteceğini. Ben bir yıl önce sizinle burada konuşacağımı tahmin ediyor muydum? Şu çok ileriyi düşünmekten bir vazgeçin. Yine birinci videoda söylediğim şeyi söyleyeceğim. Burası Türkiye arkadaşlar. Böyle uzun vadeli plan yapmak çok mantıklı değil. Olumlu bakın, olumlu sonuç alın. Ayfer, bir an önce toplamanı bekliyorum. Sana yakışan bu. Ben cümlelerini seni tanıdığım kadarıyla bunları söylemek istiyorum sana. Enes, bir bırakmışlık var hocam. Sizce otuz gün alameti midir? Evet, büyük olasılıkla öyle Enes. Ama günlük iki üç saat standardını yakalıyorsan tümüyle bırakmadan bence pek çok şey olur diye düşünüyorum. Bir an önce içini rahatlatmak için bir şeyler yapmaya çalış. Çünkü sınava içini rahatlatmış girmezsen zaten iki adım geride başlarsın. Yani bazen bir şeyleri harekete geçirmek için değil, morali iyi tutmak için de çaba göstermenize ihtiyaç var. Sınava ben üstüme düşeni yaptım, iyiyim diye girmek var. Bir de ya son bir ay ben bayağı sapıttım diye girmek var. Niye böyle olsun ki? Hiç olmazsa günde iki saat, en az iki saat bir şeyler yapmaya çalış. Üç saat bir şeyler yapmaya çalış. O zaten kendiliğinden yürür gider.
Yani çalışacağım, çalışacağım, çalışmam lazım, çalışmam lazım değil. Otur işte diyorum ya, en basit çalışma yöntemi sandalyeye oturmaktır. Ne yapalım? Bize bunu öğreten mi oldu? Söyledim işte demin de. Her şey yerli yerinde de bizde mi sıkıntı var? Arkadaşlar, dediğim gibi bir çizginin, bir, bir şeyin üstüne azıcık standardın üstüne çıkmanız lazım. Hepsi bu. Standardın üstüne çıkan öbürlerini sollayıp geçiyor. Ee, Muhammed demiş ki hocam arkadaşlarım çok iyi netler yapıyormuş. Ben üç ay boyunca bir şey yapmamışım gibi hissediyorum. Değil. Senin de çaba gösterdiğini biliyorum aslında. Sen de takip ettiğim gençlerdensin. Şu arkadaşlarınız, az sonra başka yorumlara da geleceğiz. İşte arkadaşlarım iyi gidiyor, ben kötüyüm, benzer yorumlar gelmiş. Çok net olmaz. Ben Anadolu'da buna çok tanık oldum. Deli gibi çalışır. Sınavdan önce, okul sınavından önce. Ay hiç çalışmadım, ne olacak yapamıyorum, bilmiyorum falan diye girer. İyi not alır. Hele doksan yedi doksan sekiz alıp üç puan niye alamadım diye ağlayanlara bir sinirlenirdim. Öğretmenken de, öğrenciyken de. Vardır öyle böyle çevreye belli etmeyen, kendi kendine bir şeyleri kanıtlamaya çalışan. Yanlış tavırlar arkadaşlar. Öyle arkadaşlarınızın ne kadar aldığı, kaç net yaptığı çok net değildir. Önce bunu söyleyeyim. Öbür taraftan herkesin sıralaması kendine gelecek. Kıyaslamak çok iyi bir şey değil. Benzer durumda, seninle benzer durumda olan arkadaşlarınla tam diyaloğa girmen lazım. Tamamen duyuma göre davranmak çok sağlıklı değil. Sınav anında neyin ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Sınav birikimi ölçerle kastettiğim, Türkçe özellikle birikimi ölçerle kastettiğim Türkçe birikimi değil, dil bilgisi birikimi değil. Bakarsınız e, hakikaten dünyayı daha iyi algılayabilen, daha çabuk e, olgunlaşmış arkadaşlara yönelik sorular çok gelir. Bunları bilemezsiniz ki. Erdem, hocam on üç yıldır öğrenciyim. E, hiçbir öğretmen psikolojim hakkında, psikolojin hakkında konuşalım, tartışalım dememişti. Belki çoğu fikirlerimizi bile önemsemiyordu. Çok teşekkürler, iyi ki varsınız. Çok arkadaş da e, like'lamış. E, çok mutlu oluyorum böyle cümlelere. E, şimdi şöyle düşünüyorum ben. E, öğretmenlikte birkaç bakışım oldu benim. Mesela hep şunu söylerim. E, aranızda öğretmen olacaklar da var. Bir, <coughs> özür dilerim. Hep şöyle baktım. Bir, boy pos var ama bunlar çocuk derim sinirlendiğim zaman. Bunu hiç unutmam. Diyalogda da siz de fark ediyorsunuzdur. Kendimle yaşıt biriyle konuşuyor gibiyimdir. yirmi altı yıldır hep böyle davrandım.
Çok alınganımdır aslında, öyle göründüğüne bakmayın. Bir keresinde bir okulu, bir okula tümüyle tepki koydum. Bütün gücümü vermiştim. İzmir'in köklü Anadolu liselerinden biriydi. İnanılmaz çaba gösterdim ama sınav açıklandı sabah onda. Akşam ona kadar bana sadece yedi kişi döndü. O ara temel liseye giden çok olmuştu. Parası az olan gençlerdi. Onun için çok çaba göstermiştim ben. Ve ben okulu tümüyle hiçbirinizle görüşmek istemiyorum diye tepki gösterdim. Kötü gününüzde Zafer Hoca, iyi gününüzde Zafer Hoca aklınıza gelmiyor diye. Belki bu duygusallık da bununla ilgilidir Erdem. Ben her zaman ciddiye aldım. Mesajlara yanıt vermemden de anlıyor olmalısınız bunu. Benim dünyaya bakışım böyle. Öğretmen olunca siz de buna dikkat edin. Ben yirmi beş yaşın altına kolay kolay kızmam. Bir konuda kızıyorsam da geçenki nokta koyun meselesini hatırlayın. Genel bir problem olduğu içindir o. Yani ülkeye yönelik, işte insan ilişkilerine yönelik. Bakın bunu yapmaz, yapmadığınız için böyle oluyor zaten bu düzen mantığındaki kızmalardır onlar. Onun dışında, dışında siz, bir de ben gençliğimi unutmadım. Yani gençliğini unutan zaten iyi öğretmen olmaz. Bazen oluyor öyle. Çok rahat söyleyeceğim size. Çalışın. Altta Seviç, doğru mu telaffuz ettim? Kıbrıslı dostum da demiş ki o kadar haklısın ki deneme çıkışı ağladığımda ağlayacağına ders çalış diyen hocam olmuştu. Ee, Savage, o hoca ağlayacağına ders çalışın, çalışmış anca öğretmen mi olmuş? Öğretmen de öğretmenim. Öğretmenliği küçümsemiyorum. Ama ben hep gülerim böyle öğretmenlere. Önder ol. O çocuğun ne yaşadığını anla. Anlamaya çalış. Öyle değil mi? Sanki kendisi başbakan olmuş da, vali olmuş da alacağına şunu yap. En gıcık öğretmen tipi işte. Genci anlamayandan öğretmen olmaz arkadaşlar. Bu kadar. Yani iyi bir bakışla bakmak lazım. Eğer bunu yakalayamayacağınızı düşünüyorsanız öğretmenliği seçmeyin. Ha şimdiden de belli olmaz. Onu da söyleyeyim. Annem bana senden öğretmen olmaz, çok sinirlisin derdi. Oldu. İşte o annemin dediği gibi olmadı. Şimdi böyle mi kalacağınızı zannediyorsunuz? Kişiliğiniz çok değişecek daha. Üç buçuk yaşa kadar genel karakteri oturur. Sonra ara davranışlar daha sonraki yıllarda değişir. Ezgi demiş ki tıp kazanabilmek için ikinci kez mezuna kaldım ve çok yorgunum. Üç de olsun, dört de olmasın. O anlamda söylemiyorum. Yani tıp için yapılır bu demek istiyorum. Ezgi ikinci yıl hiç canı sıkma kuzum. Hiç canı sıkma. Tıpı istiyorsan savaşmaya devam edersin. Yorgunsun. Yorgunluğun ders çalışmaktan değil. Mental anlamda üzerimdeki yükten. Evet, hep onu konuşuyoruz videolarda. üç senedir sınava hazırlanıyorum ve sanki başka bir hayatım olmayacakmış gibi hissediyorum. Ya işte şimdi e, Biraz birkaç satır var Ezgi'nin. Burada duracağım biraz. Şimdi herkes der ki tıp isteyene, ya sen deli misin? altı yıl okuyacaksın, üstüne şunu okuyacaksın. Öyle değil arkadaşlar. Alanında iyi olmak istiyorsan zaten her zaman çalışmak zorundasın. Bir kere üniversiteye girerek siz şunu söylemiş oldunuz. Ben beynimle para kazanacağım, kafayla. O kafa sabit olursa nasıl para kazanacak? Dolayısıyla sürekli çalışman lazım. Ne zaman başladı bugün benim dersler? on ikide. Ne zaman bitti? dokuzda. E, kafamla para kazanıyorum. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla her meslek tıp gibi uğraştırır. E, girmek de uğraştırır. Ezgi'cim, devam ediyorum. Başka bir hayatım olmayacakmış gibi hissediyorum. Öyle, gerçekten öyle. Eğer iyi bir doktor olmak istiyorsan başka bir hayatında olmayacak. Yani günde yine iki üç saat yeni şeyler yapmak için çaba göstereceksin. Sürecin bir an önce bitmesini ve kendime dönebilmeyi istiyorum. Ah, burada ne kadar haklısın. Bir yandan içim ferah, aldığım karardan çok memnunum. Sonuç her ne olursa olsun iyi ki mezuna kalmışım diyeceğim. Şahanesin. Çok, çok güzel cümleler bunlar. Yani amaçladım, amacımı yaptım. Sonuçta umurumda değil diyor. Burada yine aynı cümleleri söyleyeceğim dostlarım. Ee, diyeceğim ki e, Cuma günü sınavdan bir gün önce ben elimden geleni yaptım diyebiliyorsanız sınavın sonucunun olumsuzluk anlamında hiçbir önemi yok. Yeter ki senin için ferah olsun. Zaten son yirmi günü de böyle düşünmelisiniz. Demin de söylediğim gibi ben üstüme düşeni yaptım. Çaba gösterdim. Bundan sonrası da artık bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Ama e, sınava şöyle girerseniz ya son yirmi günde asılsaydım olurdu ama neyse gevşek başladık deyince zaten kafadan beş on soru gider arkadaşlar. Beyin işidir bu, moral işidir. Ee, devam ediyorum Ezgi'nin sözlerine. İyi ki mezuna kalmışım diyeceğim. Bulgular keşfettim kendimde. Çok güzel. Ama bir yanımda bu ferahlığı engelleyici bir şekilde sürekli kötü senaryolar üretiyor. Çok normal Ezgi. Ee, sen aslında olayı kafanda çözmüşsün de yine böyle azıcık bir olumsuzluk var. Her ne olursa olsun bir yolunu bulurum kendime, bir yol çizerim diyorum. Sonra hayallerim ihanet ediyormuş gibi hissediyorum. Yani şunu diyorsun Ezgi, tıptan başka bir şey yazarsan e, hayallerine ihanet etmiş gibi hissedeceksin. E, ben olsam, benim kızım olsan, bu yılda olmasa ki olacakmış gibi görünüyor. Hiç de senin dediğin gibi değil.
Yürü kızım hayallerine derdim. Niye bırakasın? Bunu tercih zamanı konuşuruz. Ezgi, unutmayacağım seni kuzum. O gün gelince konuşalım. Yani umarım gerek kalmaz ama bence konuşalım. Alternatifleri düşünüp yeni bir yol çizme fikrinin rahatlatması doğru mu bilmiyorum. Bildiğim bir tek şey var. O da doktor olmak istediğim. Olacaksın o zaman. Başka çaren yok kuzum. Olacaksın. Ha, şu rahatlatır elbette. Alternatif düşünürsen sınava daha rahat girersin. İşte eczacılık da olabilir, diş hekimliği de olabilir, fizyoterapi de olabilir gibi. Kendini ikna edersin ama elinden gelenin yine üstüne yaparsın. Tercih zamanında ben seni tıptan vazgeçmemen konusunda ikna ederim. O başka bir şey. Umarım ona gerek kalmaz. Ama bence senin meselen bitmiş. Zaten hayallerine yürüyorsun. Eğer kendini hep öyle düşlemişsen bunun için mücadele etmek zorundasın. Ben hep bu yönde oldu. Yani şunu istiyorum ama bir daha cesaret edemem diyen bir tek öğrencime bile yok yok o puanı bir daha bulamazsın git demedim. Mümkün değil demem de. Ezgi, tercih zamanı sözleştik, konuşacağız. Abdullah, hocam bir ayda kendimizi ne kadar geliştirebiliriz? Ben onu çok merak ediyorum. Ee, öğrencilerimizden son bir aya normal netleriyle girip son bir anda patlama yapan, ilk altı yedi bine giren. Bu arada sizi çok seviyoruz. Teşekkür ederim evlat. Ee, ama üzgünüm. Son bir aya kadar bir şey yapmamışsanız, yani az şey yapmışsanız son bir ayda patlama çok tanık olduğum bir şey değil doğrusu. Ee, görüyorum. Ee, bir yıl boyunca çok şey yapmamış. Seni kastetmiyorum Abdullah. Ee, ama son bir iki aydır harekete geçmeye çalışıyorlar. Ee, görüyorum, e, mutlu da oluyorum ama e, biraz buruk mutlu oluyorum. Ee, nasıl söylenir, nasıl ifade edilir bilemiyorum. Zaten çok adil de olmaz. Yani hiçbir şey yapmadan, çok üzerine düşmeden son bir ayla üniversite kazanacaksa bu büyük bir sıkıntı olur. Sistem bozulur. Adil sistem bozulur. Sonuçta çabadır adaletli olan, çabalayanın girmesi. Son bir ay çaba gösteren girerse o zaman adalet yerli yerinden oynar diye düşünüyorum. Ama biraz daha yumuşatıyorum senin sorunu. Öyle sormuş da olabilirsin. Matematik ve Türkçe için işte Türkçe yirmi sekiz ise otuz üçe çıkar mı? Çıkar. O kadar ama. Yani yirmi sekiz Türkçenin otuz sekize çıkması hakikaten çok zor. Bunu net söyleyeyim. Matematikten çok genel bir fikrim yok ama yirmi sekiz matematiğin otuz üçe çıkması Türkçe kadar zor değildir herhalde. Türkçe oynak olduğu için söylüyorum. Çok iyi konsantre olursun, çok iyi tahlil edersin. Hangi konulardan yoğun çıkıyor onu görürsün. Mesela bu yılın e, sabit cümlesi olmadı mı? Birçok konu çıktığı için matematikte trigonometri, parabol e, bayağı yoğun gelecek diye bir düşünce var. Bilmiyorum. Duyduklarımı söylüyorum. Onlara yüklenirsin. Şansını biraz daha artırırsın. Problemlerde iyi değilsen e, bütün gücünle problemlere yüklenirsin. Yani amaç odaklı çalışırsın. Ortala, ortaya karışık değil, ne yaptığını bilerek çalışırsın. Bu hepiniz için geçerli. Ortaya karışık çalışılacak zaman değil arkadaşlar. Eksiklerinizi belirleyip yüklenecek zaman. Neyim eksik var bu. Net kendinize dürüst olmanız gereken zamandasınız. Gözlerinizi açmanız gereken zamandasınız. Hiçbir şeyi örtemezsiniz. Önce kendinizi nesnel biçimde bir değerlendireceksiniz. Şundayım, bunda kötüyüm. Kötü müyüm? Kötüyüm. Tamam. Burayı kurtarabilir miyim? Yok. Burası geniş iş. Daha önce başlamam lazım. Nereyi kurtarabilirim? Şu tarafı. Yüklen bütün gücünle orayı kurtarmaya. Akılcı davranmak budur. Ee, yormuş olabilirim sizi. Ben bir ara vereyim. Ee, dediğim gibi bugün olabildiğince video çekmeye çalışacağım. Ee, çünkü yarına kalırsa aynı şeyleri tekrar etmekten korkuyorum. Ee, biraz daha yorum var. Bence güzel gidiyor. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Umarım sorularınızı doğru algılıyor, doğru yorumluyorumdur. Cümlelerden birkaç cümle sonuçta. Çok üzgünüm. Pek çoğunuz yine noktalamaya çok dikkat etmiyorsunuz. Benim için okumak ve anlamak gerçekten zor oluyor. Umarım doğru şeyleri yakalayabilmişimdir ve sözünü ettiğim, yanıt verdiğim arkadaşların sizi de ilgilendiren boyutları sizin de herkesin işine yaramıştır. Bunu umut ediyorum. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Az sonra dostlarım.